Ankara Gölbaşı fabrikasında üretimi yapılan Pi makine ürünlerinden bugün Pİ üç bin yüz seksen A motorlu greyder aracımızı görüyoruz. Pİ üç bin yüz seksen A esnek bıçak tablası yerleşimi ve uzun dingil mesafesi ile sahada güçlü, güvenli, ergonomik ve geniş görüş açısı sunan kabini ile operasyon kolaylığı sağlayan, servis bakımı kolaylığı sağlayan ve yakıt ile ekonomi sağlayan bir araç olup çalışma koşullarında dayanım sağlayan bir bıçak tablasına sahiptir. Tork limitli bu bıçağımızda görüldüğü gibi, burada görüldüğü gibi zeminden gelecek olan dinamik yüklere karşı aracımızı korumakta ve çalışma koşullarında güvenli bir şekilde sürüş sağlamaktadır. Yine aynı şekilde bıçak tablosu üzerinde süspansiyon sistemi mevcut olup yine zeminden gelebilecek yüklere karşı sistemi korumakta ve aracımızın ömrünü uzatmaktadır. Araç üzerinde mevcut olan bıçak uzunluğu üç bin altı yüz milimetre uzunluğunda olup aracımız on sekiz ton sınıfındadır. Geniş görüş açısına sahip kabinimizde geri görüş kamerası sayesinde hareket esnasında görüş sağlanabilmektedir. Yine aynı şekilde fonksiyon, fonksiyonel, kullanışlı ve elektronik kontrollü joysticklerimiz mevcuttur. Bıçak kontrolü joystick üzerinden sağlanırken yürüyüş esnasında da direksiyon kullanılmaktadır. Araç üzerinde altı silindirli iki yüz yirmi beygir güçlü bir dizel motor mevcut olup sıvı soğutmalıdır. Bu motordan meydana gelen güç aktarımı yine Power Shift ağır hizmet tipi şanzımanlarla sisteme aktarılmaktadır. Enerji verimliliği sağlayan pistonlu pompalar üzerinden elde edilen güç elektronik kontrollü valflerle kontrol edilmekte ve sistem için eşit bir dağılım sağlamaktadır.